Bugün içinde prefabrik evi olan İzmir Kaynaklar'daki bir arsadayız. Arsamız 800 metrekare ve 120 metrekaresi evden oluşmakta. İlk dikkatimizi çeken şey havuz oluyor. Elektrik aboneliği ve kuyu artezyen suyu olmasından dolayı bakımı da oldukça kolaylaşıyor. Havuzun hemen yanında ufak bir kulübe görüyoruz. Aslında ufak da değil, bahçe ekipmanlarını ve hobi atölyesini içinde barındıran bir kulübe bu. Kulübenin hemen karşısına baktığımızda da aracımızı koyabileceğimiz gölgelikli bir park alanı mevcut. Bu kadar büyük bir yeşillik alanın bakımını elle yapmak çok zor. Dolayısıyla otomatik sulama sistemi şu anda fonksiyonel ve hazır bir durumda. Arsamızı zaten gördünüz, biraz ev hakkında konuşalım. Terasımız 20 metrekare ve hemen içeri girdiğimiz zaman da granit bir mutfak bizi karşılıyor. Mutfağımız ev mutfağından farksız 15 metrekare ve hemen mutfaktan ilerlediğimiz zaman da 35 metrekarelik bir salon bizi karşılıyor. İki oda bir salon şeklinde dizayn edilmiş ve odalardan büyük olanı 16, küçük olanı ise 13 metrekare büyüklüğünde. Isınmamızı pelet sobasıyla, soğumamızı da klimayla sağlıyoruz. Dediğim gibi elektrik aboneliğimiz olduğu için klima gayet işe yarıyor. Yalıtımı da yüksek olduğundan dolayı sıcak havayı içeride ya da soğuk havayı içeride tutabiliyor. Şu an burası iki parsel büyüklüğünde. Dediğim gibi 800 metrekare, içindeki prefabrikle beraber 9 milyon TL satış fiyatı var. Eğer yakından görmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Instagram DM kutumuz her zaman açık. Daha fazla yatırım fırsatı için bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın.